Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Togg t10x cihazımızda internet bağlamı yani Google'da giriş sağlayacağız. Aynı zamanda trustore yeni gelen uygulamalara bakacağız. İlk önce Trustore'a gelen uygulamalara, ardından da Google'a nasıl girebileceğimi sizlere göstereceğim. Çünkü trustore ve Google'u bir yerde yazdım. Trustore'a çok fazla uygulamalı ve değişik bir uygulamalar gelmiş. Şimdi alt taraftan açtım. Buradan da açabilirim. Burada eşleşme yapılıyor şimdi. Şimdi uygulamaları tümünü bastık. Burada al kamera, al radyo. Bunlar zaten var olan bir şeydi. Burada özellik olarak Akbank, Anaokul, Cüzdan, D-Smart Go ve benzeri şeyler gelmiş. Mesela burada Karnaval gibi uygulamalar mevcut. Bir de değişik olarak burada sahibinden eklenmiş. Sahibinden uygulaması eklenmiş. Bu ne alaka hiç anlam veremedim. Şimdi mesela yükleyelim bunu. Diğer uygulamalar olarak zaten bunlar bilindik bir uygulama. Diğer sosyal medya hesaplarında da bilinen bir uygulama. Bayağı araştıran arkadaşlar oldu. Fizy, E-Devlet gibi. Zaten E-Devlet'e giriş sağladık diğer videolarda. YouTube müziğimiz falan da var zaten burada. Şimdi sahibinden uygulamamızı yüklenelim. Yüklenemedi dedi. Tekrar yükleye bastık. İndire bastık. İndiriliyor. Şimdi bu indirirken isterseniz sizlere Togg cihazında nasıl Google'a giriş sağlayacağımızı göstereyim. Bir de burada güncellenmesi gereken uygulamalar var. Şu alt tarafta da yazıyor. Tabi güncellenmesi için şu sol alt köşede bulunan ayarların hemen üstündeki işarete basarak güncellemesi gelen uygulamaları buradan görebiliriz. Güncellemesi yapılması gereken uygulamaları da güncel seçeneğine tıklayalım. Sonrasındaki aşamaya geçeceğiz. Şimdi bir tane güncellenmesi gereken uygulamamız var. Gez uygulaması. Güncellemeye bastık. Hem sahibinden.com yüklenirken ayrıyetten de Gez uygulaması yükleniyor. Film süresi de bayağı arttı sanki. İnternette bir sıkıntı var herhalde. Aracın kendi internetiyle yavaş bir internet bağlantısı. Tamam'a tıkladım tekrardan. Neyse, bu sorunu az sonra çözeriz. Şimdi sizlere nasıl Google'a giriş sağlayacağımızı göstereceğim. Şimdi şu sağ üstteki bulunan profile tıklıyoruz. Ardından şu altta bölümde bulunan şartlar ve gizlilik politikasına tıklıyoruz. Bunu Gez uygulamasını beğenmeyen bazı arkadaşlar da kullanabiliyor. Gez uygulamasında çıkan sorunları aşmak için Google'da harita özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Buradan topluluk kurallarına basıyoruz. Tamam, şu anda ben de bayağıdır girmedim. Karıştırıyor da olabilirim. Şimdi deneye deneye bulacağız. Şimdi en baştan başlayalım. Evet, uygulamamız açıldı. Şimdi sağ üst taraftan profile tıklıyoruz. Ayrıca şu alt bölümden şartlar ve gizlilik politikası.
En alta iniyoruz. Topluluk kuralları. Tekrar en alta iniyoruz. Ve buradan bir yere basacaktık. Kaçırdık mı? Policies basacağız mı? Tekrar en alta iniyoruz. Şimdi size en baştan tekrar göstereceğim. YouTube müziği yukarı atıyoruz. Yani ekran atıyoruz. Uygulamaya başlatıyoruz. Sağ üstten profile tıklayıp şartlar ve gizlilik politikası, en alta iniyoruz. Buradan telif hakkı bildirimleri. Buradan da en alta indiğimiz zaman gizlilik politikası en sol altta. Onun yanında da Google yazıyor. Google'a basıyoruz. Google'un üzerine basıyoruz. Ve açılmadı. Google'un yanında hemen gizlilik politikası var. Ona basıyoruz. Tekrar en alta iniyoruz. Ve sol en altta Google yazıyor. Onun üzerine bastığımız zaman Google'ımız açılmış olacak. Buradan istediğimiz yere girebiliriz ve bir tablet ya da telefonmuş gibi burada kullanabiliriz Google'ımızı. Mesela harita yazıp eğer gezi uygulamasındaki sorunları aşabiliriz. Tabii ben şu ana kadar bir sorun bulamadım ama arattırıyoruz. Google haritalar. Ve gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde açtık. Şimdi bunu hallettik. Şimdi de trustore üzerinden sahibinden uygulamasını yükleyip aracımızda sahibinden uygulamasına geçiş yapacağız. Evet, uygulamamız açıldı. Şimdi buradan sahibinden uygulamamızı bulup buradan şimdi indirilmesini bekleyeceğiz. Şimdi sizlerin de görmüş olduğu gibi sahibinden uygulamamız yüklendi. Tamam'a tıkladık. Aşağı zaten otomatik olarak geliyor. Ve burada sahibinden.com'a tıklayıp ekranımıza atıyoruz. Şu anda şaka şaka gibi Togg aracında sahibinden giriş yapıyoruz. Buradan istediğimiz marka model aracı bakıp mesela Togg'a bakalım. Telefon sanki bir telefon gibi izin istiyor bizden. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı olmadan Togg cihazlarına bakmış oluyoruz buradan. Yani bir tablet ya da telefonmuş gibi şu anda aracımızı kullanmış oluyoruz. Tabii ki de gelecekte daha farklı uygulamaların da geleceğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yüzlerce ilanlar mevcut. Yani rahatlıkla şu anda Togg aracımızda sahibinden uygulamasını kullanabiliyoruz. Ayrıyetten YouTube müzik aracılığıyla Google'a giriş sağladık. Buradan da istediğimiz uygulamaya giriş sağlıyoruz. Tablet veya yine sürekli söylediğim gibi tablet veya telefonmuş gibi aracımızı kullanmamıza imkan sağlıyor bu durumlar.
Evet, bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Evet, uzun uğraşlarım sonucu maalesef sahibinden.com silinemedi. Bunu yarın togg yetkilileriyle görüşüp bunu buradan kaldırabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda bu şekildeydi. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.